Merhaba sevgili öğrencim. Şimdi seninle birlikte on birinci sınıf senaryo bir sorularını çözeceğiz. Ortak yazılı ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz haftalarda yayınlamıştı. İlk soru parabol ile ilgili gördüğünüz gibi verilen fonksiyonun grafiğinin tepe noktası x ekseni üzerinde ise nedir bu? Köklerin eşit olması demek. O da delta eşittir sıfır. Eşittir sıfır deyip bu denklemin deltasını yazacağız ve sıfır eşitleyeceğiz. B kare eksi dört A C idi biliyorsunuz delta diskriminant. B kare m eksi birin karesi eksi dört çarpı A m artı bir C bir eşittir sıfır. Açalım burayı. M kare eksi iki m artı bir eksi dördü dağıtırsak eksi dört m eksi dört eşittir sıfır. Düzenleyelim. M kare eksi altı m eksi üç eşittir sıfır. Bu bildiğimiz yöntemlerle çarpanlarına ayrılamıyor. Ne yapacağız? Delta ile yani diskriminantla ya da bizi diskriminanta götüren tam kareyle yapacağız. Ben tam kareyle devam edeceğim arkadaşlar. Burası m eksi üçün karesi eksi on iki eşittir sıfır eşit. Niye? Açtığımızda bakın m kare eksi altı m artı dokuz eksi on iki eşittir sıfır. Burası eksi üç oluyor. Pekala ben buna neye göre karar verdim? Şuradaki eksi altı ipucu arkadaşlar. iki kat olduğuna göre birinci ile ikincinin üç olmalı. dokuz olduğunda da eksi üçe ulaşmak için eksi on iki yazmamız gerekiyor. Her neyse m eksi üçün karesi eşittir on iki olur. Her tarafın karekökünü alırsak mutlak değer m eksi üç eşittir iki kök üçtür. Mutlak değer iki kök üç ise burası nedir? Ya iki kök üçtür ya da eksi iki kök üçtür. Buradan m'nin bir tanesi üç artı iki kök üç olur. Diğeri üç eksi iki kök üç olur. M'nin alabileceği değerleri bulunuz diyor ve bulmuş olduk. Soruyu okuduğumuzda arkadaşlar biz bu konuyu neyle bağdaştırabiliriz ya da ne ile ilgili bu soru? Parabolün tepe noktasının en az değeriyle ilgili. Yani bizim burada yapmamız gereken aslında arkadaşlar tepe noktası R K olan bir parabolde K'yı bulmak. Biliyorsunuz buradaki K değeri parabolün yönüne göre en büyük ya da en küçüktü. Yukarı ise neydi? En azdı. Nitekim verilen fonksiyon x karenin katsayısı pozitif olduğu için yönü yukarıya olup en az değerini bulacağız. Buradaki K'yı bularak. Önce neyi bulacağız? R'yi bulacağız. R eşittir eksi B bölü iki A'dan B eksi yüz olduğu için yüz bölü dörtten R nedir? yirmi beştir. Şimdi bizim neyi bulmamız gerekiyor? K'yı bulmak için K eşittir F yirmi beşi bulmamız lazım. Getireceğiz X gördüğümüz yere yirmi beş yazacağız. Biraz sayılar büyük. Bu haliyle gıcık olmuş ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hiç sevmiyorum böyle çok büyük sayılarla işlemi yapmayı ama yapacağız. Sormuşlar. Eksi yüz çarpı yirmi beş artı üç bin altı yüz. Burada önemli olan arkadaşlar yöntemin ya da kuralın ne olduğunu, nasıl çözeceğini görmek.
Burayı rahatlıkla yaparsınız arkadaşlar. Ben devam ettirmiyorum. Şurası altı yüz yirmi beş. Diğerlerini rahat yaparsınız zaten. iki bin üç yüz ellidir. Önemli olan burada yöntemin ne olduğunu yakalamak. Üçüncü sorumuz fonksiyonların dönüşümü ile ilgili. Bir tane fx fonksiyonu verilmiş. Buna farklı farklı dönüşümler uygulanacak arkadaşlar. F fonksiyonun grafiği önce x ekseni boyunca bir birim sağ. Biliyorsunuz x ekseninde eğer bir birim sağ ya da atıyorum a birim sağa gidiyorsak x eksi a diyeceğiz. Sola gidiyorsak x artı a diyeceğiz. Bir birim sağa gittiği için şurada isimlendirelim. Farklı bir isim verelim arkadaşlar. Mesela f bir x diyelim. Bir birim sağ dönüşüm uyguladığımızda yeni fonksiyonumuz ne olacak? Bir birim sağ dediği için arkadaşlar şunu yapacağız. X eksi birin karesi eksi bir. Sonra y ekseni boyunca bir birim yukarıya. Buna bir dönüşüm daha yapacağız. O ne? Bir birim yukarı hareket ettireceğiz. Buna da f iki x diyelim. Şurayı bir aynen yazalım. Y ekseninde üç birim yukarı dediği için eksi bir artı üç. Yani f iki x üç birim yukarıya hareket ettiğimizdeki hali şudur. Daha sonra ne yapılıyor? X eksenine göre yansıması alınıyor. Yani x eksenine göre simetri alıyoruz. Biliyorsunuz x y noktasının x eksenine göre simetrisinde x değişmez, y'nin işareti değişir. Y de biliyorsunuz ne demek? Fx, gx neyse artık fonksiyon demek. Öyleyse şu fonksiyonda x eksenine göre yansıma alırken x'i değiştirmeyeceğiz. Neyi değiştireceğiz? Fonksiyonun kendisini. Çünkü y dediğimiz bizim burada f iki x oluyor. Yani f iki x aslında y. Bunu değiştireceğiz. Bunu değiştirmek demek sağ tarafı eksiyle çarpmak demek. Ve en sonunda da gx fonksiyonu bulmuş oluyoruz. Gx eşittir eksi iki çarpı şöyle yazayım. X eksi birin karesi artı iki. X'te bir değişiklik olmuyor. İçeriği de açıp düzenlersek arkadaşlar gx eşittir eksi bir yazalım. iki çarpı x kare eksi iki x artı bir artı iki. İçeriği düzenleyip eksiyi dağıttığımızda ne olacak? iki x kare eksi iki x kare olacak. Eksi dört x eksi olduğu için artı dört x olacak. Artı iki artı iki artı dört eksiden dolayı eksi dört. Dolayısıyla istenen cevap budur.
Bu iki denklemi birleştirmemiz gerekiyor. En kolayı y kareyi yalnız bırakırsak y kare eşittir bir artı üç x kare. Birinci denklemde y kare yerine getireceğiz. bir artı üç x kare yazacağız. Yazalım. iki x kare artı üç çarpı bir artı üç x kare eşittir on dört. üçü dağıtırsak on bir x kare, çünkü şurası dokuz x kare oluyor. iki de burada var. on bir x kare artı üç eşittir on dört. Buradan da on bir x kare on bir, x kare birdir. X kare bir ise iki tane x değeri var. X bir eşittir bir, x iki eşittir eksi bir. Şimdi bu tip denklemlerde arkadaşlar bulmuş olduğumuz x'leri farklı farklı tekrar ele alacağımız için şöyle ayıralım, yoksa karışabiliyor bazen. Şimdi x yerine getireceğiz. Bir bir yazacağız. Bir de eksi bir yazacağız. Yani her x'e karşılık varsa y'leri de bulacağız. Şu ifadede x gördüğümüz yere bir yazarsak y kare eşittir bir artı üç. Eksi bir yazarsak da aynısı bakın. Çünkü eksi birin karesi biliyorsunuz yine artı bir. Devam ettirirsek buradan bakın y kareler dört ise iki tane y olur. y bir eşittir iki, y iki eşittir eksi iki. Burada da aynısı arkadaşlar. iki ve eksi iki. Şimdi bu şekilde ayırmasaydık hata yapma ihtimalimiz vardı. Niye? Çözüm kümesini yazarken aynı grupta olan x ve y'leri birlikte yazmamız gerekiyor. Şunu diyorum. x bir bir iken buna karşılık bulmuş olduğumuz y'leri hemen x'in yanına yazıyoruz. bire iki, yine bir ile başlıyorum. bire eksi iki. Diğerine x eksi bir iken y'nin bir tanesi iki. X eksi bir iken diğeri de eksi iki. Bu şekilde çözüm kümesini bulmuş olduk arkadaşlar. Beşinci soru da aynı tür soru. Y kareyi şurada yalnız bırakalım. Y kare eşittir x artı yedi. Bu burada kalsın. Birazdan x'i bulunca y'leri bulmak için kullanacağız arkadaşlar. Y kare gördüğümüz yere x artı yedi yazarsak eksi üç çarpı x artı yedi. Diğerlerini aynen yazayım arkadaşlar. Eksi üçü dağıtıyoruz. Eksi üç x eksi yirmi bir artı x kare artı x artı altı eşittir sıfır. Burası ne olur? X kare eksi iki x eksi on beş eşittir sıfır. Çarpımlar eksi on beş, toplamları eksi iki olan artı üç ile eksi beş. Bunların zıttı arkadaşlar denklemin kökleridir x kare ile başladığı için. X'in birisi eksi üç, diğeri artı beş. Yine şöyle ayırıyoruz.
Az önce de söylemiştim. Biz bunu niye yazdık buraya arkadaşlar? Kullanacağız çünkü. Hem denklemin çözümünde kullandık hem de y'yi bulmada kullanacağız. Geriye dönüyoruz. X gördüğümüz yerlere eksi üç ve beş yazıyoruz. Eksi üç yazarsak y kare eşittir dört. beş yazarsak y kare eşittir on iki olur. Her ikisinde de ayrı ayrı kökler var. Yani y'nin değerleri var. y bir eşittir iki. Y iki eşittir eksi iki. Buradaki y değerleri iki kök üç, diğeri eksi iki kök üç. Çözüm kümesi istendiği için şimdi yazarken ne yapacağız? Şu gruptakileri birlikte yazacağız. Eksi üçe iki, eksi üçe eksi iki. Diğeri x beşgen, iki tane y var. Ayrı ayrı yazacağız. beş, iki kök üç, beş, eksi iki kök üç. Altıncı sorumuz gördüğünüz gibi bir eşitsizlik sorusu. Önce burada x karenin katsayısını biz artı yapalım ki denklemi kolay çözelim. Eksi ile çarparsam x kare eksi üç x artı iki küçük eşit sıfır olacak. Diğerini aynen yazıyorum zaten. Şimdi her bir denklemi çözeceğiz. Payın kökleri ne olur arkadaşlar? Eksi ikiye eksi birden birisi bir, diğeri iki olur. Bunun kökleri zaten çift katlı oluyor arkadaşlar. Ona da x üç, x dört diyelim. üç olur. Çünkü burası x eksi üçün karesi. Tablomuzu hazırlayalım. Kökleri bulduk. Şöyle eksi sonsuz artı sonsuz. Şuraya yazıyoruz. bir, iki. Evet, neye dikkat ediyoruz? üç çift katlı kök. Bazı kitaplarda arkadaşlar ya da kaynaklarda şöyle yapıyorlar. Bazılarında iki çizgi çiziyorlar. Ben burada çift katlı köklerde iki çizgi kullanıyorum arkadaşlar. Artık kaynaklarda daha farklı da olabiliyor biliyorsunuz. Şimdi neye dikkat edeceğiz? Bakın eşittir sıfır var. Öyleyse payın kökleri dahil olacak. Paydanın kökleri dahil olmayacak. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. bir ve iki dahil olacağı için ben içini dolduruyorum. Dahil anlamında. Yine burası kaynaklarda farklı olabiliyor. Dahil anlamında içini doldurdum. Ama şuradaki üç paydanın kökü olduğu için şöyle işaretliyorum ama içi boş, dahil değil. Şimdi eşitsizliklerde en önemli noktalardan birisi işareti belirlemek biliyorsunuz. Bunu da belirleyelim. X kare artı, burası artı. Öyleyse artı bölü artı artı olduğu için sağ taraftan artı ile başlıyorum. Çift katlı köklerde değişmez. Aslında değişiyor arkadaşlar. Şu arada bir de değişiyor ama biz onu görmüyoruz. Sıkıştırmış oluyoruz. Yani öyle olmuş oluyor. Artı, eksi, artı. Bakın ne oldu gördüğünüz gibi? Çift katlı kökte değişmedi. Ben değişmiş gibi kabul ettim. Araya sıkıştırdım. Onu görmüyorum. Sonra artı, eksi, artı. Küçük eşit sıfır olduğu için artık şurayı dikkate almıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Niye? Eksiyle çarpıp artı yaptım. Öyleyse ben şurayı dikkate almalıyım. Yani şunu dikkate almalıyım.
Küçük eşit sıfır olduğuna göre ne yapıyorum? Eksili bölgeyi tarıyorum ve çözüm kümesini şimdi yazıyorum. Tabloyu hazırlarken içini doldurmuştum dahil anlamında. Bu nedenle bir dahil, iki de dahil. üçü almıyoruz çünkü gördüğünüz gibi içi boş. Çözüm kümesi budur. Böylece senaryo birin altı sorusunu da çözmüş olduk arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde eğer bir aksilik olmazsa senaryo ikiyi çözüp paylaşmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.